Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için bir Karadeniz turuna gittikten sonra tur videosu çekmek istedim. Çünkü çok fazla soru geliyor ve bunu diğer platformda paylaşmak biraz zor oluyor. O yüzden şimdi ben birkaç şey anlatmak istiyorum. Turdan çok memnun kaldık aslında. Sadece Batum'a giderken çocuğun kimliğinde fotoğraf olması zorunluymuş. Batum'a gidemedik. Onun dışında oteller çok iyiydi. Yemekler çok güzeldi ve gerçekten sakin sakin gezdirdiler. Sadece şahsi araçla kıyasladığım için molalar biraz bana yetersiz geldi ve gündüz çok gezdiğiniz için yorgunluk hali çok oluyor. O yüzden otel ne kadar güzel olursa olsun ben çocuktan dolayı çok yoruldum ve onun keyfini çok fazla çıkaramadım. Ama kendi aracımla gitmiş olsaydım bu kadar güzel yerler göremezdim. Çünkü gerçekten böyle yol üzerinde olmayıp da çok böyle aralarda olan restoranlara falan gittik. Yemekleri falan çok iyiydi. Çok lezzetli balık, karides falan yedik. Otel olarak da kişiler çok iyiydi. Rafting yaptık, işte zipline yaptık. Çok güzel fotoğraflar çektik. Serbest zaman veriyorlar. Serbest zaman diliminde çok rahat gezebiliyorsunuz. Uzungöl'de bizi bıraktılar serbest zaman olarak. Uzungöl'ü çok sevmedim. Çok Araplara yönelik aslında bir bölge. Yani onlara daha çok hizmet etmek istiyorlar. Çünkü her şey dolar üzeri ve çok pahalı fiyat olarak. Kahve çeşitleri olarak da genelde hazır ürünleri veriyorlar. Ki ben kahveci bir insan olduğum için o yüzden böyle makine ürünü değil de burada alıştığımız gibi böyle közde özenle hazırlanmış kahveler bekliyordum. Ama müşteriye karşı kesinlikle Uzungöl'dekiler çok misafirperver değiller. Fakat e, turdan çok memnun kaldık arkadaşlar. Çok yardımcı oldular. Özellikle rehberimiz Çiğdem Hanım çok iyiydi. Yani bölgeye o kadar hakimdi ki sorduğumuz her şeyi çok rahat yanıtlayabiliyordu. Yardımcı personel Veysel Bey de keza öyle. O yüzden turla alakalı tekrar sorularınız olursa aşağı yorum kısmına sorularınızı yazın. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Hoşça kalın. Trabzon'da, Rize'de, Ayder Yaylası'nda çok güzel zaman geçirdik. Ee, özellikle bıçak satan bir yere götürdüler bizi. Hala da kullanıyorum. Gerçekten adam hem çok güzel anlattı hem de bıçakları çok kaliteli. Rota bezi satan bir yerden özellikle yastık kılıfı giderseniz muhakkak alın. Gerçekten asla ıslak kalmıyor. Terlediğiniz yer hemen e, nemini alıyor ve çok rahat bir uyku geçirebilirsiniz. Biz döndüğümüzden beri rota bezi yastık kılıflarını kullanıyoruz. Ben iyi ki almışım. Oradan birkaç elbise falan da almıştım. Gerçekten kumaş olarak çok güzel. Kenevirden yapılıyor ve e, gittiğiniz zaman zaten anlatıyorlar. Giderseniz çay fabrikasına büyük ihtimal tekrar götürüyorlar herkesi. Çok güzel yerli çay aldık. Yayla çayı aldık. Onun dışında nereleri gezdik?
Ayder Yaylası'nda fotoğraf çeken bir abi vardı. otuz T L karşılığında kendi telefonunuzla sınırsız fotoğraf ve video çekiyor. Gerçekten hizmet o kadar kaliteliydi ki helal hoş olsun diyorum. Çok güzel geçti. Ee, sadece yol benim için otobüs çok yorucuydu. Çünkü ben zaten normalde otobüsü pek sevmem. Ee, biz tekrar aynı tur şirketinden Ege ve Akdeniz turunu satın aldık fakat uçaklı tur satın aldık. Büyük ihtimal bundan sonra ben otobüslü tura gidemem. Fakat uçaklı olursa tercih ederim. Çünkü otobüs çocukla çok zor oluyor, konforsuz oluyor. Ee, ama tekseniz ve otobüs yolculuğunu seviyorsanız Karadeniz turuna muhakkak gitmelisiniz. Seviyorum sizi, kendinize iyi bakın.